Burada şu anda bulunduğumuz alan 35 bin metrekare alanda 350 tane konteyner oluyor. Ve bu konteynerlerin 25 tanesi sosyal, diğer kalan 325 tanesi de insanların yaşam merkeziyle ilgili. Burada okuluyla, camisiyle tabiri caizse hayatlarını idame ettirebilecek, acılarını hafifletecek bir olay olacak. Burada insanların bir nebze de olsun kalıcı konutlarını kurana kadar insanların dünyaya olan hayatlarını idame etmesini sağlayacak.
İnsanlara bir nebze de olsun, tabii elbette onların geçmişini, yaşadığı alanı sunmamız mümkün değil. Ama bizim buradaki gayemiz, hedefimiz bu acıyı yaşayan bir il olarak insanların acılarına çare olmak, acılarına merhem olmak. Bunu yaptı, inşallah yapmışızdır. İnşallah memnun ederiz. Başkanımız da bu manada gayet hassas. Deprem gününden bu yana burada hepimizi seferber etti. Biz de burada çocuklarımızın gönlünü hoş edecek güzel bir oyun grubu kurduk. Sosyal tesisler kuruldu, camiler kuruldu, okullar kuruldu. İnşallah insanları burada geçici bir süre hayatlarını idame ettirmek için kolaylaştıracağız.